Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte D L S oynayacağız. Ama bu arada yani D L S oynarken yani konuşacağım. Daha çok konuşma videosu olacak. Arkadaşlar Hello Neighbor videosu üç bin izlenmiş. <clears throat> Ama hiç abone gelmemiş. Acaba o üç bin kişi bana abone olsa var ya, YouTube'dan para bile kazanırım. <laughs> Oo, bu maçım burada kalmış. kırk beşinci dakikadan bu maçın başlayalım. bir sıfır öndeyiz. Arkadaşlar video fena patlamış yani. Onun ikincisini falan çektim. O da şimdiden bayağı izlenmiş. Bir yirmi saat bile ne oldu? Ve bayağı izlenmiş. Bilmiyorum, çok fazla izleniyorlar. Güzel oluyor. Ha, bir gün olmuştur o Hello Neighbor videosu. Bilmiyorum yani, fena izleniyor. Yani herkes abone olsun diyeceğim, yok abi. Ya ne diyeceğimi unuttum bak. Evet yani. Eh, ne yapacağım? Evet, videomuz üç yüz, üç bin izlenmiş. Size teşekkür ederim. Bütün izleyen herkes inşallah böyle tıkla çık değildir. <laughs> Abi bence herkes gerçekten izliyor. Çünkü yani Hello Neighbor oynayan çok kişi var. Ve hemen normal şekilde nasıl bitirilir merak ediyordur illaki bir sürü kişi. Bence böyle tıklamalı mıklamalı değiller onlar. üç bin yani. Şaşırdım ama hiç abone gelmemiş. Ona da şaşırdım. Ben olsam mesela görüyorum. Aa, adamlar güzel video yapmış. Teşekkür ederim deyip abone oluyorum adamlara. Yani bayağı fazla izlenmiş. Şaşırdım falan, mutlu oldum. Canlı yayınlara başlayacağım. Canlı yayınlarda Nosbras kutu açması yapacağız. Evet, şimdi Advinculu'yu aradan kaçıralım. Hadi koş. Bu arada kadromu da size göstereyim arkadaşlar. D L S. Birkaç adam almayı düşünüyorum. Bir orta saha, bir sağ bek. Bir de santrafor. Şimdi aman aman çevir o topu. Kozlowski dünkü Türkiye maçı. Ondan da bahsedelim. Dünkü Türkiye maçına mal gibi başladık. İlk kırk beş dakika atakları buluyoruz ama zaten yani gol atmamız imkansız çünkü adamlar on biri de defansta. Biri kalede, onu da defansta. Adamların en uzaktaki oyuncusu biz öyle atağa çıktığımızda orta sahaya yirmi metre uzakta. Sonlara doğru biraz böyle açılmaya başladılar çünkü yani <laughs> yediler bir sürü golü. Aman Immobile. Aman aman aman. Immobile'yi bu arada severim arkadaşlar. Galatasaraylı olmama rağmen. Sebebi de belli. D L S. <laughs> Ama gerçek hayatta da güzel bir adam. Güzel futbolcu yani. Beşiktaş iyi oyuncu transfer etti bu sezon. Şimdi Türkiye maçında mal gibi başladık ilk yarı. Ondan sonra iki golü bulduk güzel bir şekilde. İrfan'ın golü hele çok güzeldi. Hakan'ın ilk penaltısı çift dokunuş oldu. Orası biraz kötü oldu. İkinci penaltıdan attı. iki bir öne geçtik. seksen beşinci dakikada abi Uğurcan o kadar kötü ki. Uğurcan çok kötüydü. O kadar kötü gol yedik. Saçma saçma kaleden açıldı. Elini yükseltmedi bile. Topa bile atlamadı kaleden açılıp bomboş gol yedik. Şunu da iyileştirelim. Ondan sonra o bomboş golü yedikten sonra yani herkes sövdü herhalde Uğurcan'a. Niye bu kadar, bu kim, bu niye böyle oynuyor? Mal mı bu? Ondan sonra Hull City. Buradan da şeye selam olsun Acun abi. Ondan sonra işte bir anda biz dedik hani yani berabere. Geri döndüremeyebiliriz. Zor yani geri dön. Abi bak iki dakika önce başka bir oyuncum sakattı. Şimdi bu oyuncum sakat. Ama yine de oynatacağım. Hadi hadi gir içeriye. Ah be. Jacob. Abi bak Hull City'ye şimdi söveceğim ama ya. İyileştiremiyorum da. İyileştirsem iyileştireceğim. Hayır, Şampiyonlar Ligi diye bir de öbür oyuncumu da iyileştirdim. Şimdi hemen bunu da sakatladılar. Gutrenze buraları sever. Gutrenze kötü vurdum. Ondan sonra iki golü bulduk dedik, çevirmez. Kerem. Kerem ya. Kerem yemin ederim adam ya. Kaydı hemen ayağını kalecinin. Bütün maçtaki var ya sinirimi çıkardım. on birli defans oynuyor şerefsizler. Bütün sinirim o kaymasından çıktı. Üçü bulduk. Sonra biz yes falan diye sevinirken son dakikalara geldi artık. Yani son dakikalara girdi. Maç sonra böyle top sekti dedim. Böyle iki kişinin ayağından sekti, top dışarıya fırlattılar. Dedim ben sizin yapacağınız işe bir gol bulsaydık. Güzel olurdu bir gol daha bulsaydık dedim. Sonra bir anda Kerem oradan böyle topu ayağın içiyle havaya sektirdi. Sektirdi. Pot bir vurdu. Top böyle havadan doksana gidiyor. Bizim bütün ev ayağa kalktı. Ondan sonra golü attı. Delirdik evde. Arkadaşlar bak atağa geliyor adamlar. Diyorum gol yedik. Bana kızıyorlar.
O Trenz oradan toplara mükemmel vurur. Şerefsizler kaymasa mükemmel vuracak. Wow! Böyle yersin o seti. Sakatlamak da olmuyor. Şimdi D L S'ye başlayalım artık, konuşacak bir şey kalmadı. Canını ver, mükemmel verdim. Hull City'ye saplarım dedi. He, kimseniz Immobile'yi sakatlıyorsunuz lan dedi. Kimsiniz bana kayıyorsunuz lan dedi. Lop yakın doksana. Trenz şimdi bir de asist mi yapacak? Şimdi Immobile verdi. Gladon, Gladon, Gladon. Aman aman. Gladon. İlk başladığım zamanlar kraldı. Gladon. Abi şunu şöyle izleyelim. Bak tam ayağına koymuş. Şerefsiz ol şerefsiz yine. Yani bu oyundaki adamlar şerefsiz olur şerefsiz. Gerçek hayatta demiyorum. Bu oyundaki. Ha, bu oyundaki adama diyorsun arkadaşlar. Bu reklamı kesmeyeceğim. altı saniye için beş dakika bekleyemem, tamam mı? Belki de beklerim. Evet, şimdi bu maçı da bitirelim ve videomuz da bitecek. Bu maç bitince <clears throat> yapacağım. Evet, bir tane video atacağım. Şimdi bu videonun kalitesini full full dört K, yani her şeyini fulllemeyi düşünüyorum. Bir önceki videomda öyle yapmayı denedim No Rest videosunda. Olmadı herhalde. yedi yüz yirmi kaliteye mi ne düştü? Düşmüş o kendi kendine. Sinirlendim ona. Geride uğraşmadım. Bu arada arkadaşlar son kalite yapınca on gigabayt mı ne yer kaplıyor? <laughs> yirmi üç dakikalık videoda. <clears throat> No Rest videosu da bayağı güzel oldu. Grimaldo kafayı vurdu. Of. Puf. Ya treni ver. Treni oynamak istedim ben. Al sop. <laughs> Yani bugünkü konuşmamız bu kadardı. Şu maç bitsin dediğim gibi Şampiyonlar Ligi maçında. Şimdi Galatasaray Hull City ile karşılaşıyor. Şimdi Carvalho ile Carvalho'yu engelledik. Şimdi ya topu ileriye doğru attık. Şimdi Immobile, Gladon, Gladon şimdi treni ver. Treni ver, treni ver, treni ver, treni ver. Oo, foul. Yüzde yüz, yüzde yüz foul. Put. Piçe bak. Kurtuldu amına ke. Koyarlar. İşte böyle kayarlar. Demek ki Immobile'yi sakatlarsınız ama dandik dandik. Şut attılar, dandik dandik.
Şimdi Ladon hızlı atak. Şimdi kontra atak. Immobile. Hiç kimse yok atakta, nasıl kontra atak bu? Immobile zaten sakat, mal mısınız? Bir yardıma gelin. Pıtırını ver. Kozlowski. Immobile. Sakat sakat Immobile. Immobile çekti. Immobile sakat sakat. Aman aman, kaleci bile şaştı gole. Kaleci bile şaştı gole. Şöyle izleyelim. Immobile çekti oraya doğru giden topu, ölü yaprağa bak. Abi ölü yaprağa bak bak. Top bak oraya doğru gidiyor, sonra bu tarafa. Direkten pata pata sekti. doksan artı birde Immobile golünü attı, maç bitti. Sakat sakat Immobile. Maç böyle bitmiş oldu bu maçta arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun kalitesini full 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 yapmayı düşünüyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.